Herkese merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kasaları açacağız ve arkadaşımızın hesabındayız. TSK botu hesabındayız. Ve arkadaşlar kasalarımızı açmaya başlayalım. Ve şuradan ilk baş bir bronzlarla başlayalım. Ve burada arkadaşlar hızlıya aldım. Yani pek bir şey çıkmadı burada. Bronzdan zaten ne beklersin arkadaşlar? Neyse. Burada beklentim yani oldu, bir şey çıkmadı. Bakalım şuradan gümüş açalım arkadaşlar. İki tane gümüş kasamız var. Onları da açalım bakalım onlardan ne çıkacak. Buradan bir mor beklentim var. Tamam, buradan vermedi. Hadi ikinci kasadan var. Mor be, bir şey değil yani. Hadi be. Mavi verdi bir tane ama mor yok. Neyse.
Dolandırıldım be.
Burada güzel dolandırıldık. <laughs> Şuradan platin eklenti kasalarından 2-3 tane açalım. Merak ediyorum neler çıkacak. Şurada kabus çıktı. Claude kabus ne ya? Abi Claude'un kabusu var mı ya? Bırak ya. Zula bu işleri bırak. Bak hep baş geliyor bak Zula, anlaşamayacağız. Şuradan altın silah açalım. Baktık ki platinden zaten baş geliyor. Şuradan altın açalım. Altından ümitliyim açıkçası. Gümüşten vermedim, bari buradan ver. Şuradan AKM güzel. AK. Buradan ne verdin? Ay bir tane AWP verdi. Destansı AWP verdi. Bir tane çok iyi AWP'mizi yükseltebiliyoruz. Sanırım 4 seviye yapıyorduk, öyle hatırlıyorum. Şuradan bir tane mor verdi. Neyse buraya hemen geçelim. Hemen AWP'mizi yükseltelim. Şurada AWP nerede? Ah, şurada ilk sırada zaten. Asalet be. Şuradan yükselttik ve kaç seviye oldu? 4 mü? Aynen 4 seviye arkadaşlar. Hadi bakalım. Demet Akalın. <laughs> Şakacı çocuk. Evet. Şuradan. Buradan neden bir şey çıkmıyor? Zulamobil çok... Arkadaşlar Zulamobil dolandırıyor yalnız bizi. Abi bu ne lan? Artık bir şey çıksa mı? Ah, şuradan bir tane. Şu neymiş? Kobra. Abi Kobra'yı ne yapacağım ben? Kobra'ya dürbün mü diyorsunuz? Kullananı var mı bilmiyorum, yorumlara yazsın. Şuradan ay mekatronik verdi Çeytaç. Ama arkadaşlar yani boş mekatronik. Desen verseydi daha iyiydi. Buralarda boş. Ah ulan mekatroniği bir gördüm. Lan dedim oldu bizim iş ama olmamış. Hadi artık, hadi artık. Buralarda baş.
Şurada AUG'umuzda neler var arkadaşlar? Mekatronik, Yıldırım. Ay şu önü arkadaşlar, o ön değiyor mu ya? Hiç oynamadım ama. Kullandığına göre değiyordur ya. Şurada yine baş çıktı. Helal olsun bize. Hadi şuradan. Abi bundan sonra ümitliyim bak. Bundan sonra hadi bir şey gelsin artık. Bir şey gelsin bak. Ne geliyorsa gelsin. La oy transform. Ama M3 abi, bu M3 ne ya? Yani M3 gelsin dedik de arkadaşlar yani. Ben böyle dememiştim ya. Keşke başka bir şey gelseydi. Hadi bakalım burada baş. Neyse M3'e de transform çıktı. Yapacak bir şey yok. Maalesef arkadaşlar yine baş. Hadi. Burada da baş. Hadi artık bir şey çık. Hadi artık.
Yeter ulan ibine.
Hadi artık. Bıktım. Hadi artık bıktık arkadaşlar. Hadi. Hadi şuradan bir şey ver. Yine baş. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Dolandırıyor bizi Zulamobil ya. Kasaları ne kadar da bereketliymiş. Şuna bak arkadaşlar.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Yeter yani artık yeter. Ver artık bir şey. Kabus verdi sonunda be. M3 kabus. Abi veriyorsun bari güzel bir şey ver ya. M3 kabus ne ya? Bak yine baş. Abi yine başlıyoruz ya. Hey Zulamobil. Bir şey ver artık bize bir şey. Baş değil. Ay şurada iki tane vardı güzel. Yine M3. M3 ya. Ağlayacağım. Yeter. Scout'la M3'e verdi ya. Başka hiçbir şey mi yok abi? Ver işte ya. Bak taarruz ver bak taarruz. Ben taarruz oyuncusuyum. Arkadaşım da öyle. Hadi artık ya. Hadi artık ya. Hadi yok mu? Bak M3'e bak abi, M3 full transform ya. Kiminin hayali şuna bak ama M3'te hayalimiz yok böyle bir şey. Git başka bir silah ver işte ya. Bak AUG olur yalnız. AUG çok güzel olurdu yalnız.
Baş. Baş almaya doyamadım artık yani. <laughs> Yeter yani. Şurada grafik değiştirsek bir şey olur mu? Birçok kişi grafik değiştiğinde diyor ya işte çıkma olasılığı yüksek falan değiştir diyorlar da bir deneyelim. Yüksekti galiba ama biz ortaya aldık. Hadi bakalım. Deme takalım. Şurada bir tane mekatronik verdi. Çok iyi. Ay Glock 18 mekatronik verdi abi, çok iyi. Glock 18 arkadaşlar hayat kurtarıyor yani cidden de çok büyük bir önemi var arkadaşlar bende. Ben çok seviyorum Glock 18'i. Birçok kişi seviyordur zaten. Çok iyi silah arkadaşlar. Tabanca. Buralarda yine baş. Artık yeter ya. Yeter zulamobil. Yeter. Arkadaşlar bir şey vermiyor. Burada AWP verdi. Bir şey vermiyor dedik, AWP verdi. Burada hep bir şey vermiyor desem acaba bir şey verir mi? 1000 IQ. IQ'muz <laughs> çok yüksek. Hadi şuradan grafik değiştirelim. Çok yüksek yaptım. Bence çok yüksekte bir şeyler verir. Çünkü ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Öyle duydum. Deneyelim bakalım. Doğru mu yalan mı? Siz de yaparsınız ama arkadaşlar yüksek. Bana yorumlarda yazın arkadaşlar, bir etkisi oluyor mu olmuyor mu? Bakalım biz deneyelim etkisi olursa. Bak şurada AK'yi gördüm, bak burada bir şey çıkar. AK, ay lan bir şey çıkacak dedim, çıktı. Ne o? Oha, AUG Transform çıktı arkadaşlar, çok iyi. AUG Transform arkadaşlar çok iyi değer bu arada. Vendetta arkadaşlar fazla değmiyor ama bu Transform çok değiyor arkadaşlar, çok iyi. Değdi mi bırakmıyor yani açıkçası. Ya bende de M4'te var arkadaşlar, oradan biliyorum. Oy burada da güzel. Çeytaç verdi burada. Burada ne verdi? Makon. Burada yine arkadaşlar orta diyelim. Aslında kötü ama orta diyelim. Yani Makon kullanmıyorum. Çeytaç da kullanmıyorum. Şurada güzel bir kabus verdi. Neymiş bu? Deagle. İyi. Kabus refleks. Güzel bence arkadaşlar. Deagle kullanıyorum ben bu arada arada bir. Seviyorum yani, değiyor bazen, tek atıyor. Burada oy destansı verdi. P90'a kuantum mu? Abi şaka mı bu? Kuantum çıktı ya lan. Arkadaşlar çok iyi. Benim hesabımda kuantum yok. Arkadaşımızın hesabına kuantum çıkardık. Benim hesabımda kuantum yok. Abi keşke benim olsa ya. Keşke. Bende transform yok.
Ama yine 2-3 tane transform vardı, onlar da boş ya. Bir M4 de var dolu. M4 iyi değiyor da leveli düşük arkadaşlar benim hesabımda. 2 level ne ya? AUG oynuyorum işte. AUG'da boş oynuyorum. Şuralar yine baş arkadaşlar. Yani hep baş çıkıyor abi, yeter, bu ne? Ay baş dedik yine bir şey çıktı. Kriss Vector'la ne çıktı? AK mi? AK Transform Reflex çıktı arkadaşlar. Lan çok seviyorum ben AK'yi. Abi çok iyi. AK arkadaşlar dürbün çıktı. Hem en sevdiğimden. Yani o dürbünü çok seviyorum. Bir de Çanakkale dürbününü. Bayağı bir çok seviyorum. Burada da bir şeyler çıktı. Neymiş bu? M3. Abi M3 yeter ya. Bizi bırak ya. Burada da bir şey çıktı. Çeytaç'a çıktı. O da güzel arkadaşlar. Snip için. Ben Snip fazla oynamıyorum arkadaşlar öyle. Ama arkadaşlar olsun. Burada ne çıktı? AUG Horoz. Ay arkadaşlar en sevdiğim desem bu arada. Transform'dan çok seviyorum AUG'da. Horoz'u bayağı bir çok seviyorum. Yıldırım ve AUG'un Yıldırım ve Horoz'un yeri farklıdır bende ya. Çok seviyorum. Burada da bir şey çıktı. Ve Transform yine. DSR'ye Transform çıktı. Çok iyi lan. Abi bu kutu açılımı çok iyi oldu yalnız. Şu son bir dakikadır çok iyi gidiyor. Nazar değmesin. <laughs> Ay yine bir şey çıktı. Yine bir şey çıktı. P90'a çıktı. Bu da güzel. Hadi ay şurada da bir şey çıktı. Abi bu ne? Abi ne oluyor? Zula artık sinirlendi. Vereceğim artık bir şeyler dedi içinden galiba. Anlamadık biz de. Bakalım burada ne verdi? G36 Mekatronik arkadaşlar. Mekatronik bence güzel değiyor. Bence Vendetta'dan güzel değiyor. Bakalım şurada da bir şey çıktı. Borom 12 Transform mu? Abi çok iyi çıkıyor yalnız. Allah'ım bozma yarabbim, <laughs> böyle devam etsin. Oğlum bu ne? Çok iyi lan şu anlık. Şu anlık her şey iyi gidiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Ay şurada da transform verdi. Oğlum AWP'ye de transform vermezsin ya. Oğlum çok iyi. Ne oluyor? Bak burada baş verdi lan. Ne güzel devam ediyorduk. Nazar değdi ya. Arkadaşlar birinin nazarı değdi kesin ya. Hayda. <laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar limite ulaştık. Cidden de şu limit arkadaşlar çok kötü bir şey. Arkadaşlar bu arada hesap tanıtımı düşünüyorum. Gelsin mi gelmesin mi? Kendi hesabımda hesap tanıtımı düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Hesap tanıtımı gelsin mi gelmesin mi?
Bu arada arkadaşlar yani çıkan şeyler gayet güzel. Şu transforma falan bakar mısınız? Avur da bayağı doluymuş arkadaşlar. Batu yine bir şeyler çıkarmış transform yani. Güzel yani arkadaşlar hesabı. Ama 47 level yani. Paranın gücü diyelim arkadaşlar işte. Neyse arkadaşlar iyi oynuyor kendisi de, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar güzel hesapmış ha. Ama neymiş, kapalı. Çeytaç kapalıymış. AWP'yi de bu arada transform çıktı. Oy, AWP neymiş? Dijital, ondan sonra ne var başka? Ejder, Kabus, transform. Abi bayağı bir iyi yalnız. AWP'si de bayağı iyiymiş de snip değil.